Bu bosu şey ama ya.
Ne?
Ne bileyim böyle saldım çayıra mevlam kayıra bir şey değil herhalde.
Değil tabii canım. Bu, yani bunun bir tekniği var. Her anatomiye göre böyle kuralları var, kondisyon şekli var filan.
Ha.
Öyle bir şey alet yani bu.
Evet. Şeyden daha şey ama ne onun adı? Ne bileyim spor salonunda böyle aletlere bin bin çık çık. Fenalık basıyor. İnsanın evinde yapması daha iyi.
Tabii ki canım, deli misin?
Biraz.
Ya şeye göre çok büyük avantajları var spor salonuna göre. Ya şimdi spor salonuna gidiyorsun, ben ağırlık kaldıracağım diyorsun. Hoca diyor ki kondisyon yap, biraz ritim olsun filan.
Evet. Evet, evet.
Hayda, ritim yapayım istiyorsun, bu sefer diyor ki git ağırlık kaldır filan.
Canım evet. Mesela ben ağırlık kaldırmayı da seviyorum.
Spor kaynıyor.
İlla yani o yürüme bantını oraya koyacak. Hoşuma gitmiyor yani.
Çok saçma canım tabii ki yani. Yani seviyorsan yapacaksın, kaldıracaksın.
Evet.
Yani ne karışıyor hoca sana ya?
Ne istiyorsan onu yapmak istiyorsun. Burada evinde bir de git aman herkesin içinde burada giyin. Kendi kendine şey yap. Değil mi?
Tabii tabii canım. Rahat rahat istediğin gibi spor yap. Bir de millet şimdi mesela böyle yerlerde şimdi sen ağırlık kaldırmaya niyetleniyorsun mesela, tamam mı?
Ha.
Şimdi herkes böyle olmuş, bilmem ne olmuş, hayvan gibi kaldırıyorlar. Sen de onlara niyetleniyorsun.
Ha etrafında.
Ağırlığın altına yatıyorsun. Ondan sonra 50 kişi yardım ediyor seni oradan kurtarmak için ağırlığın altında.
Ama sohbet de oluyor tabii bir yerden.
Nasıl sohbet oluyor?
Sohbet. Ne bileyim ben öyle spor salonunda böyle naciz kişiliğimle hep böyle ilgi odağı oluyorum. Kelebekler gibi. Burada kelebek gibi de oluyor.
<laughs> Gel.
Kelebek gibi olalım mı? Aa, insan böyle kelebek gibi oluyor bunun üzerinde.
Gel.
<laughs>
Aa, ama lütfen, lütfen. Yani böyle çocuk oyuncağına çevirdiniz burayı. Olmaz. Kelebek nedir canım? Olmaz. Hadi lütfen, spor disiplindir, ciddiyettir.
Evet.
Lütfen hadi. Hadi birlikte 9, 8, 7, 6, 5.
Hoca dur böyle aşağı.
Evet güzel.
Lütfen beni konuşturma.
4. Hadi cıvımıyoruz.
Konsantrasyonumu bozuyor hocam.
3.
Bazen ileri atıyor da bu.
Çok geri gidiyor.
Ciddi.
Fazla ileri gitme.
Bak biraz öne basarsan bak şöyle sıçrar.
2.
Salak salak hareketler yapmıyorsun.
Hadi ritmi bozmuyoruz.
Böyle böyle bak ucundan ucundan yapar mısın Ozan? Evet.
Hoca
Evet güzel.
Evet.
İşte bu.
Hoca çok hızlı gidiyor bu ya.
Ritim. Evet, evet, evet.
Hoca vallahi bak. Acayip bir şey bu.
Nefes, evet. Güzel.
Sen yanlış mı atıyorsun? Beni niye bu kadar itiyor bu ya?
Güzel. Baştan 9, 8, hadi.
9 dedi.
9. Hoca biraz yavaş kurban olurum Allah.
Konuşmadan nefes, evet, haydi.
Titrik yaptım. Bir tane de şey yapıyorsun hocam.
Evet Ozan Bey müsaade edin, evet. Evet, çok güzel. Bozma temponu. Çok iyi gidiyorsun Zeynep, bravo.
Teşekkür ederim hocam. Kendinden böyle insan 10 yaş küçük benim hocam deyince de bir tuhaf hissediyor kendini insan.
Ben asıl mail adresini istediğimde ıyla mı i'yle mi diye soran birine hoca demek tuhafıma gidiyor.
Evet, tempoyu bozma. Bozma Zeynep, çok iyi gidiyorsun. Ben bir lavaboya kadar gidiyorum.
Tabii tabii tabii.
Bozmuyorsun, hadi.
Bozmuyorum. Bırak gitsin Allah aşkına. Ne ya?
Ya git.
Böyle meslek mi olur? Bir kere soruyorum diyorum ki nereden mezunsunuz diyorum. Tamam mı? Ne bir eğitim aldınız diyorum. 5 yıldır bu işi yapıyorum diyorum. Şimdi onun cevabı o değil.
Allah Allah. Değil. Versene adam gibi cevabını.
Ama sen açıyorsun bunları başımıza sevgilim. Ben sana söyleyeyim. Ya. Evde hoca ne alaka yani? Duruyorsun duruyorsun tuz kavuruyorsun ya. Resmen ya neremizden elitlik uyduracağımızı şaşırdık.
Elitlikle ne alakası var bunun? Yani spor olsun, disiplin olsun diye olmadı Derya'nın hocasını alırız.
Elitlikle alakalı tabii canım.
Disiplinli olalım diye ya.
Ya tamam. Spora disiplini. Ya ben spor o kadar çok disiplin şimdi ben böyle sauna mauna muhabbetini seviyorum aslında salonda gittiğimizde. Orada böyle duruyoruz ya.
Ama ben...
Terliyoruz, merliyoruz, toksin atıyoruz ya sevgilim.
Evet ama öyle ben öyle çok soyunma odasına falan oturunca, çok oturunca öyle bakıyorlar, rahatsız oluyorum yani bakmalarından. Evinde insan daha rahat sonuç olarak.
Evet, bozmadık değil mi?
Tabii ki.
Evet, duyuyorum konuşmalarınızı. Biraz tempo hemen bırakıldı değil mi Zeynep?
Vay bırakılmadı.
Lütfen.
<clears throat> Hayır, şey oldu da ondan bahsediyordum. Ben küçükken dizimden menenjit geçirdim de.
Atma. Dizimden ne menenjit lan?
Yani.
Ve bağ dokuları şey olması, dolanması.
Ha.
Dolanıklığı oldu. Bağ dolanıklığı oldu.
Olur o, hadi.
Evet ve birazcık dizime de şey oldu. Ozan biraz yardım eder misin bana?
Evet, tamam, ufak bir yardım olabilir.
Geliyorum hayatım, geliyorum.
Evet.
Sen hiç merak etme ben seni...
Evet. Eyvah.
Allah bileğim çıt dedi.
Ah.
Bileğim çıt dedi. Aptal. Sana yardım ediyorum. Bileğimi çıtlattın.
Numara mı yapıyorsun, gerçek mi yapıyorsun?
Çıt dedi bileğim çıt. Numara yapmıyorum Ozan.
Vallahi değil.
Buz getiriyorum ben.
Buz. Allah kahretmesin seni inşallah.
İnşallah.
Allah çıt dedi.
Çıt dedi.
Çıt dedi. Duydun mu sesi?
Benim de belim çıt dedi vallahi.